Şöyle ortaya geleyim.
Hocam bir sandalye verelim mi?
Görüyorum böyle hemen anlatayım herkes. Allah Resulü'nün amcası İbn Abbas radıyallahu anh. Efendimiz devede, o da hemen arkasında. Ya Resulullah dedi, bana bir şey öğretsen de bir ibadet şekli ama sadece ilk ben duysam, yani bana şey yapsam ben insanlara nakletsem diye. Öyle buyurunca o zaman amca dedi, sana meleklerin namazı, tesbih namazı, yani meleklerin zikrini, onların kıldığı namazı öğreteyim. Bunu dedi, gücün yetiyorsa bir sefer kıl dedi günde. Anlattı. İşte ilk rekatta arkadaşlar, siz diyeceksiniz ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazını kılmaya. İsteyen uydum hazır olanı imama der, ister kendi bu şekilde devam eder. Ama benim söylediğimi siz de söyleyeceksiniz. Şimdi Euzu Besmele çektikten sonra ilk rekatta Subhaneke ile başlıyoruz. Ondan sonra imam sesli siz içinizden on beş sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. on beşinci de ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim eklenebilir. Ondan sonra imam Euzu Besmele içinden çekip Fatiha suresini okur. Ondan sonra zanlı bir sure okur. Ondan sonra tekrar on tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Onuncuda sonunda ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu da eklenebilir. Sonra İmam Allahu Ekber rükuya gider. Rükuda da on sefer, önce üç sefer Subhane Rabbiyel Azim içimizden okuyoruz herkes. Ondan sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Onuncu da eklememizi yapıyoruz. Semiallahu limen hamide diyoruz. Ondan sonra Rabbana ve lekel hamd içimizden. Ondan sonra eller böyle, kıble böyle diyelim ki. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ne yaptı? yirmi beş ayaktaydı. Rüküye gittik otuz beş. Rüküden kalktık kırk beş. Ondan sonra secdeye gidiyoruz. Gene Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Secde ne yaptı? elli beş. Secdeden kalktık, tahiyyatta oturuyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ne yaptı? altmış beş. Bir daha secdeye gidiyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber.
İçlerinden dedim ya okuyacaklar. Subhane Rabbiyel Azim ve Subhane Rabbiyel Ala. Onlar aynı namazdaki gibi sadece bu duaları, tesbihatları ekleyeceğiz. Ondan sonra ne yaptık? İkinci secdede yetmiş beş. Birinci rekat böyle. Kalkıyoruz ayağa. Yine on beş sefer tesbihat. Ondan sonra Fatiha, Zamm-ı Sure, on tane gene tesbihat. Ruku on, kalktık on, secdeye gittik on, oturduk on, yine secdeye gittik on. yüz elli tane tesbihat okumuş olduk. Ondan sonra ettehiyyatü salli barik, Rabbena selam, selam. İki rekat ne yaptık? yüz elli tane tesbihat okumuş olduk. Ondan sonra iki rekatta aynısını kılacağız. Dört rekatlı bir nafile tesbih namazı kılacağız. Şimdi